E şimdi bu değişik şeyler ne? Anne, bu kafamın üstündeki değişik şeyler ne? Kulak var, göz var, beyin var. Anlamadım.
Senin daha haberin yok mu? Bu hafta her gün ruh eşin senin bir organını kontrol edecek.
Bu ne şimdi anne?
Demek istediğim buydu. Ruh eşin bugün senin elini kontrol ediyor.
Hayatımda bu eksikti. Melis, senin ruh eşin seni de kontrol ediyor mu?
Hayır Mida, kimsede böyle bir şey yok.
Ama bu haksızlık. Benimki beni kontrol ediyor biliyor musun? Sabahtan beri deliriyorum. Ben bunu çekmek zorunda mıyım?
Ne diyeceğimi bilemedim ama geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet, cevabı kim biliyor?
Hayır, ben bilmiyorum. Ne olur indir elimi.
Mida, senden beklenmedik bir hareket. Evet, seni dinliyoruz.
Hocam, bir yanlışlık oldu. Ben elimi kaldırmak istemedim. Ben soruyu bilmiyorum.
Demek sen derste benim anlattıklarımı dinlemiyorsun, değil mi? Sana bugün bir şey demeyeceğim. Böyle devam edersen annenle babanı okula çağırmak zorunda kalırım.
Gerçekten her gün bu kantinin sırasından yoruluyorum. Her gün aynı sıra. Bıktım.
Mida sen ne yapıyorsun? Bekle. Sen hırsızlık mı yapıyorsun Mida?
Hırsız var. Çek elini cebimden.
Hayır bekle, ben bir şey yapmadım.
Yok ya, elindeki telefon ne? Benim telefonumu çalıyordun.
Gerçekten ben bir şey yapmadım. Bugün ben elimi kontrol edemiyorum.
Ne saçmalıyorsun sen? Bekle. Bunun cezası ağır olacak.
Acaba sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin yüzünden düştüğüm hallere bak.
Ey sen hırsız. Sana dedim, cezası ağır olacak.
Bir dakika, bir dakika. Siz şu an dört erkeksiniz. Dört erkek beraber bir kıza saldırmayacaksınız değil mi? Melis, yardım et.
Mida ben nasıl yardım edeyim? Baksana dört erkekler. Kaç bence.
Neler oluyor? Hadi kalk gidelim.
Mida sen tek başına dört erkeği dövdün.
Dün salak ruh eşim yüzünden başım sıkıntıya giriyordu. Neyse ki en azından her şeyi kendisi halletti. Acaba bugün başıma neler gelecek? Selam, nasılsın? Kusura bakma, ben bugün senin ağzını kontrol etmek zorunda kalacağım. Bu çok eğlenceli olacak. Bu neydi şimdi?
Günaydın kızım. Nasılsın?
Güno, annişko.
Mida, sen bana asla böyle söylemezsin. Neler oluyor yine?
Kapa çeneni kadın. Kemirecek bir şeyler var mı?
Mida, bu ne saygısızlık? Neler oluyor dedim sana. Anladım. Bugün ruh eşin senin ağzını kontrol ediyor. Söyle o ruh eşine saygıyı öğrensin. Terbiyesiz.
Annene neden söyledin ki? Tam eğlenmeye başlamıştık. Ya bir sus artık.
Selam Mida. Ee, bugün ruh eşin neyi kontrol ediyor bakalım?
Selam, Meluşka. Melus. Melito.
Ne saçmalıyorsun sen Mida?
Sen gelmeden önce aynaya baktın mı? Rujun çok çirkin olmuş.
Mida çok kırıcı oluyorsun. Sen bir kendine bak. Bir saniye, bunları sen söylemiyorsun. Bugün ruh eşin senin ağzını kontrol ediyor. Manyak, psikopat.
Mida, bugün hazırsındır inşallah konuyu anlatmaya. Hadi gel tahtaya, seni bekliyorum. Evet Mida, hadi seni dinliyoruz. Ne? Sen nasıl bunu söylersin? Ne kadar çirkin bir kelime. Mida çabuk müdürün odasına.
Bekle Mida, yanında geleyim mi? Bu salak ruh eşin seni orada da rezil edecek yoksa.
Yok Melis, gelmene gerek yok. Ben hallederim.
Bunu senin söylediğini nereden bileyim ben Mida?
Gerçekten Melis, gelmene gerek yok. Olan oldu zaten.
Evet Mida, öğretmenin dediği doğru mu? Sen herkesin içinde ona hakaret mi ettin? Niye ağzını tutuyorsun? Konuşsana. Bak kızıyorum. Konuş artık. Aç şu ağzını. Konuş dedim.
Ey müdürecik.
Ne?
Neyse çok az kaldı. Yine de çok iyi dayandım bence. Bugün ne sürprizin var acaba? Kulağım mı? Bu nasıl olacak acaba? Senin duydukların şeyleri mi duyacağım ya da benim duymamı mı engelleyeceğim? Neyse, anlarız zaten. Anne, bana bir şeyler desene.
Ne gibi?
Ne bileyim işte, konuş bir şeyler.
Mida, her gün senin saçmalıklarınla uğraşmak zorunda mıyım?
Anne saçmalık değil. Bugün ruh eşim benim. Bekle. Ben seni duyabiliyorum.
Anlamadım. Duymamam mı gerekiyordu?
Hayır anne, ondan değil. Bugün ruh eşim beni kontrol ediyor da acaba duyuyor muyum, duymuyor muyum? Ona bakmak istedim.
Ruh eşin de sen de gidin başımdan.
Neyse, gidiyorum ben.
Günaydın Mida. Ee, bugün ruh eşinin sürprizi ne?
Bugün kulağımı kontrol ediyor ama daha ne olduğunu çözemedim.
Hayret, genelde ruh eşin sabahın köründe seni uyuz etmeye başlıyordu.
Bilemedim. Bence daha uyuyor kesin. Yoksa illa bir şeyler yapardı.
Evet, herkes kağıdını hazırlasın. Sınav sorularını vereceğim. Herkese ayrı sorular vereceğim. Bir kez söyleyeceğim. Evet Mida bak, tekrar etmeyeceğim. Yaz.
Hocam bir saniye. Hiçbir şey duymadım da. Lütfen yeniden söyler misiniz?
Bak Mida, son kez söylüyorum. Tekrar etmeyeceğim.
Sen ne yapıyorsun? Ben sınava nasıl hazırlanacağım şimdi? Hayatımın en zor günlerini geçiriyorum gerçekten. Keşke ruh eşi diye bir şey olmasaydı.
Mida siz misiniz?
Evet, benim. Siz kimsiniz?
Ben bir ajanım ve sizin hayatınız bizim işimiz için çok değerli.
Abicim ne diyorsun sen? Galiba beni biriyle karıştırdın sen.
Hayır Mida, şimdi beni iyi dinleyin. Size çok önemli bilgi vereceğim ve bir daha beni görmeyeceksiniz ve duymayacaksınız. Size vereceğim bilgi binlerce insanın hayatını kurtaracak. Şimdi söylüyorum.
Size söylediğim şeyi asla unutmayın.
Ama sen malsın gerçekten. Hadi bakalım, bugünkü kontrol edeceğin şey ne? Çok iyi. Dün beni nasıl sağır bıraktığın gibi bugün de kesin beni kör bırakacaksın. Biliyorum ben. Neyse, sen uyanmadan hemen kahvaltımı hazırlayayım da yoksa kesin sen yine bir şeyler yaparsın beni uyuz etmek için. Allah belanı versin. Ben hiçbir şey görmüyorum. Demek erken uyandım. Sırf beni uyuz etmek için. Neyse, en azından kompleks yerim. Kolay bir şey. Hemen de hazırlarım.
Kızım ne yapıyorsun sen?
Anne neredesin?
Buradayım.
Burada mısın?
Hayır.
Buradasın.
Hayır değilim.
Neyse boş ver. Bugün ruh eşim benim gözlerimi kontrol ediyor. Ve ben hiçbir şey görmüyorum.
Senin bu ruh eşin gerçekten çok salak biri.
Oh tamam, görüyorum artık. Bunlar ne?
Ben de onu sana soruyorum. Mutfağa batırmışsın.
Tamam anne, gözlerim görmüyordu. Gelince toplarım.
Tamam gel sana kahvaltı hazırlayayım ben.
Hayır anne, gitmem gerekiyor. Dün öğretmen ödev vermişti. İlk beni tahtaya çağıracağını söyledi. Gidip biraz okulda hazırlanacağım. Öpüyorum, hadi bay bay. Senin yüzünden sabah kahvaltımı yapamadım. Ve ben aç olunca çok agresif biri oluyorum.
Mida, hayırdır? Çok gerginsin.
Evet, ruh eşim sağ olsun. Onun yüzünden sabah hiçbir şey yemedim. Çünkü bugün gözlerimi kontrol ediyor. Sabahtan beri hiçbir şey görmüyordum.
Senin bu ruh eşini boğasım geliyor gerçekten.
Al benden de o kadar.
Evet öğrenciler, bugün ödev günü. Mida ilk senden başlıyoruz. Hadi gel.
Hayır, hayır, hayır.
Ne hayır Mida? Hadi.
Hocam, ben hiçbir şey görmüyorum.
Bak Mida, hazır değilsen ve bir bahane ise bu sefer sana sıfır vereceğim.
Gerçekten hocam. Gerçekten hiçbir şey görmüyorum. Bu çok uzun bir hikaye. İzin verin size açıklayayım her şeyi.
Anlat.
İşte böyle hocam.
Tamam bu seferlik bir şey demiyorum. Ama yarın matematikten iki kat ödev veriyorum sana.
Bunların hepsi senin yüzünden, biliyorsun değil mi? Çok acımasız birisin sen. Duygusuz, kalpsiz. Hayır, gerçekten mi? Ben şu an yoldayım, farkındasın değil mi? Ne olur aç gözlerimi lütfen.
Yoldan çekil, araba geliyor.
Mida, iyi misin kızım?
İyiyim anne. Kazayı sadece çiziklerle atlattım. Araba beni fark etmeseydi şu an kefenim üstümdeydi benim.
Senin ruh eşin insan değil mi? Vicdansız. Az kalsın onun yüzünden ölüyordun. Bugün neyi kontrol ediyor?
Sonunu düşünen kahraman olamaz. Ben bunları niye düşünüyorum? Ne oluyor ya?
Ee Mida, sana diyorum.
He? Efendim anne.
Ruh eşin diyorum. Neyi kontrol ediyor bugün?
Şey, bugün beynimi kontrol ediyor. İnşallah bugün başıma kötü şeyler gelmez anne. Merak etme beni. Neyse okula gidiyorum ben. Görüşürüz.
Evet Mida, ödevin hazır mı?
Evet, hazır hocam.
Mida bravo valla. Hepsini doğru yapmışsın. Aferin sana. yüz puan.
Teşekkür ederim.
Hayret, sana ilk sefer iyilik yaptı. Onun sayesinde yüz puan aldın bugün.
Onun yaptığı iyilik batsın. Onun yüzünden ben dün az kalsın ölüyordum. Kesin vicdan azabı çekiyor ve kendini affettirmeye çalışıyor kendince.
Çok iyi yapıyorsun. Bence de yüz verme ona.
Mida,
Efendim hocam?
bugün okullar arası bilgi yarışması var. Senin adını yazdırdım. Derste çok iyiydin. Başaracağından eminim.
Tamam hocam, göreceksiniz. Kazanacağım. Bak ne olur bir salaklık yapma. Rezil olacağım yoksa. Bak uslu durup bana yardım edersen seni affedeceğim. Söz.
Seni kim aldı yarışmaya ya? Sen matematikten ne anlarsın?
Bunu yarışma bittikten sonra göreceğiz. Tamam mı?
Yarışma başlamıştır. Size on dakika süre. Eğer kim çözerse o kazanır.
Ben bitirdim.
Evet, doğru Mida. Bravo. Tebrikler. Yarışmayı kazandınız.
Tamam, çok şükür. En son ayak kaldı. Bak sana teşekkür ederim dün yaptığın iyilik için. Seni affediyorum. Ama bu demek değil ki bugün beni... Ne yapıyorsun? Okulda mıyız? Okulda ne işimiz var bu saatte? Daha okulun başlamasına bir saat var. Üstümü bile değiştirmedim daha. Ne olur gider misin eve? He, sana diyorum. Hareket edemiyorum. Gider misin? Çok iyi. Okulun kapısının önüne geldik. Bir saat ben artık burada bekleyeceğim. Okulun kapısına bakarak.
Mida,
Melis çok şükür geldin. Ne olur bana yardım et.
bugün çok erkencisin de. Senin okul forman nerede?
Ruh eşim bugün benim ayaklarımı kontrol ediyor. Sabahın köründe geldik okula, burada bekliyorum. Kapının önüne dikti beni. Şimdi ayaklarımı kontrol edemiyorum. Ne olur bir şey yap Melis.
Dur Mida, düşünmem lazım. Derse de beş dakika kaldı.
Aklıma bir şey geldi. Cenk bakar mısın? Bana yardım eder misin ne olur? Ayaklarımı kontrol edemiyorum. Beni kucağına alıp sınıfa götürebilir misin? Beş dakika sonra ders başlayacak çünkü.
Mida nereye?
Bilmiyorum Melis, yardım et. Beni okula geri götür. Okula gitmem lazım. Tabii Cenk'i duydun ya. Nasıl kıskandın değil mi? Dikkat et, araba geliyor. Geçen senin yüzünden ölmedim. Bugün mü öldüreceksin beni? E şimdi nereye geldik biz?
Merhaba, ben Fatih, senin ruh eşinim.
Seni öldüreceğim.